Arkadaşlar merhabalar, ben Deniz Özgür Maral. Bugün ayın yirmi ikisi. Evet, bugün piyasada dolar kritik eşiğini aştı. Ee, bir direnç seviyesi vardı. Hani oraya yaklaştırılmayan bir direnç seviyesi on üç altmış sekiz gibi. Oraya aştı ve dolarda on dört lira elli kuruş yolculuğu arkadaşlar başladı. on dört lira elli kuruş şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz. Yani bunun başka söylenebilecek bir şey yok ama önce bir fiyatlara bakalım. Fiyatlarımız da arkadaşlar bugün ons altın bin dokuz yüz üç dolar seviyesinde şu an. O da iki binli dolarlara doğru yolculuğu başlatmışa benzer. Gram altın sekiz yüz kırk yedi, sekiz yüz elli diyebiliriz. sekiz yüz seksene yakın bir zamanda ulaştığını göreceğiz. Daha önceden hep söylediğim bir yer. E, dolar on üç lira seksen altı kuruş. Dolar da arkadaşlar aldı başını gitti yine. Çünkü artık çare kalmadı. Bir tükenişlik var. O kritik seviye aştırıldı. Bir şekilde aştı, aşıldı. Demek ki artık belli bir yere doğru gitmesine izin verilmek zorunda kalındı belki de. Euro on beş lira yetmiş kuruş. Bunu kapatıyoruz. Dolar da haftalardır arkadaşlar bu on üç altmış sekiz barajı tutuluyordu. Şurada da dün de göstermiştik. on üç altmış sekiz ne zaman yaklaştıysa orada satışlar arkadaşlar ne olmuştu? Gelmişti. Geldikçe vuruluyordu, geldikçe vuruluyordu, geldikçe vuruluyordu ama bu sefer artık vurulamadı. Dün çizdiğim şu kırmızı şeyi görüyorsunuz. Bunu dün çizmiştim. Ne edecek? Edecek. Bütün setler, barajlar yıkılmak üzere. Yani yıkılmak zorunda demiştim. Ve bunu arkadaşlar tuttu, açtı. on üç seksen dört büyük bir daha çıkışlar olabilir. Mart çok yaklaştı. Mart'taki Fed'in faiz artırımları hakikaten doları çok daha üst seviyelere taşıyacakmış gibi gözüküyor. Ve başka bir politika artık güdülecekmiş gibi bir havalar, bir sinyaller oluyor diye düşünüyorum. Çünkü doları barajı aşırıldı. Yani şu arada tutulmak istenen dolar artık tutulmadı. Bunun gideceği yer arkadaşlar on dört buçuk lira olacaktır. Çok yakın bir zamanda on dört kırk, on dört buçuğu göreceğiz. on dört buçuğu gördükten sonra da arkadaşlar önünde hiçbir engel ondan sonra kalmamakta. Direkt on beş otuz sekize gidecektir diye düşünüyorum. Dolarda barajların yıkıldığını şu an için görüyoruz. Yarınki tepkimeler çok önem arz edecek. Bakalım yarın ne olacak? Artık çok büyük paralar, yani bir beş yüz milyon dolar, bir milyar dolar satılmalı ki tekrardan bu on üç altmış sekizin o direncinin altına. on üç altmış sekiz şu an önemli ciddi bir destek konumuna geldi. Kıymetli arkadaşlar, doların çıkışı devam edecektir diye düşünüyorum.
Bununla ilgili söylenebilecek fazla bir şey yok. Dolar kendi gerçek değerine gidiyor. Enflasyon, hayat pahalılığı. Bugün sokakta dolaştığım zaman iki insandan biri hayat pahalılığından bahsediyor, zorlaştığından bahsediyor her şeyin. Aslında doların seviyesi de fiyatların seviyesindedir. yirmi yirmi bir lira arasındadır. Yakın bir zamanda doların yirmi lira olduğunu da göreceğiz arkadaşlar. Başka bir şey yok ama önce bir on dört elli olacak, on dört elli gelecekmiş gibi gözüküyor ve dolar bu şekilde çıktığı müddetçe moraller daha da bozulacak, kur korumalı mevduatlar sınırlandırılacak veya kaldırılacak. Çünkü oradan da büyük zararlara uğranıyor dolar çıktıkça. Dolayısıyla ben yani ileriki birkaç aylık bir zamanda Merkez Bankası Başkanı'nın tekrar değiştirileceğini düşünüyorum. Şahap Kavcıoğlu Bey e, ya istifa edecek ya da ettirilecek ve tekrar yeni bir anlayışla belki bu sefer faiz arttırma işine tekrar başlanabilirmiş gibi düşünüyorum ben. Bakalım bu öngörülerim tabii sadece bunlar gerçekleşecek mi? Bu baraj kırılmasaydı, bu kur korumalı mevduat işinden sonra bir on bir on liraya tekrar düşseydi, dokuz liraya on liraya her şey yolunda gidecekti ama <clears throat> değişen hiçbir şey olmadı. Tekrardan yukarı doğru şey gidiyor. O gün satılan dolarlar yirmi Aralık'ta satılıp zengin edilen insanlar, birkaç insan olduğunu düşünüyorum. Tekrardan doları alttan aldılar. Paralardan para kattılar. Olan millete, vatandaşı oldu. <clears throat> Ons altına geldiğimiz vakit tabii ki savaş kapıda. Bunu basından sizler de arkadaşlar takip ediyorsunuz. Savaş çıkmaz çıkmaz diyorsunuz ama arkadaşlar bütün basın, bütün Avrupa basını savaşın bir fiil başladığını söylüyor. Şu an fiili olarak e, Rusya ordusunu Ukrayna'ya sürüyor. Bu e, haber şeylerine düşüyor. Yani yakın bir zamanda girecektir. Zaten çatışmalar da devam ediyor. E, Rusya Ukrayna'daki ayrılıkçıları, yani kendi taraflarını tutanları tanıdığını söyledi. İkiye bölünmeye doğru Ukrayna gidecektir diye düşünüyorum. Tabii bunun ağır sonuçları olacak. Ne olacak? Enerji krizi arkadaşlar olacak. Biz Rusya'yla birçok anlaşmalarımız var e, enerjiyle alakalı. E, ve Avrupa'dan da tabii ki e, enerji satılıyor. Bir dünyada ve bizim ülkemizde bir enerji krizi, e, bir gıda krizi de oluşabilir. E tabii bir arkadaşlar hiç kimsenin söylemediği bir şeyi ben tekrar söyleyeyim. E, bu dolardaki moral bozukluğunun sebeplerinden bir tanesi de şimdi bizim bütün turistlerimiz arkadaşlar şeyden geliyor. Rusya'dan, Ukrayna'dan geliyor. Şimdi bu savaş durumu oluşursa bilmem kaç milyon Rus turist, Ukraynalı turist ülkemize gelemeyecek. Bu da bu yaz sezonunun yüzde seksen gibi bir rakam, bu bizim turist sayısının yüzde sekseni Ruslardan ve Ukrayna'dan geliyor ve döviz bırakıyorlardı. Şimdi o döviz oluşu da olgusu da ortadan kalkacak gibi olduğu için Doları artık daha çok kıt göreceğiz ve ekonomik kriz daha da derinleşecektir. Faiz artırımın mecbur kalınacakmış gibi düşünüyorum ben arkadaşlar. Turizmle alakalı turizme sekte vurması, turizme darbe vurması da bir başka yönü bu savaşın. Sadece enerji krizi değil, yokluklar, kıtlıklar e, olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, gitgide daha zor koşullara doğru gidiyoruz. Ons altında tabii güvenli liman olan bu ons altında yükseliş trendi kanal içerisinde devam ediyor. bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on Fibonacci geri çekilmeye göre bin dokuz yüz yirmi beş dolara önce gitmesini ben bekliyorum. Ondan sonra da üst seviye iki bin doları arkadaşlar ben artık bekliyorum. Savaş daha şiddetli ve uzun sürerse iki bin beş yüz üç bin dolarlar ons altında hayal olmamalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu savaşın etkisi tabii ki güvenli liman olan şeyi çok çok etkilemişe benziyor. Gram altına baktığımız zaman bir haftada elli lira koydu arkadaşlar. sekiz yüz elli lira şu an gram altın. Tepeden alanların da satıp e, zararlarını çıkaracakları ki bin elli liradan bin yüz liradan alan insanlar oldu. Bunu böyle bir gecede bütün bu birikimleri eridi ama gramları eksilmedi. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlarım, onların da zararlarını çıkaracağı zamanlar çok hızlı bir şekilde geliyor, onu söyleyebilirim. Üst bandı yarmaya çalışıyor, görüyorsunuz. Üst bandı yardığı zaman yeni bir atak göreceğiz. O üst band sekiz yüz elli lira seviyesinden geçiyor. Gün içinde sekiz yüz elliyi de buldu, geçti bir ara. Tam sekiz yüz elliyi buldu. Üst kanalı geçtikten sonra arkadaşlar şuradaki direğimiz nerede bizim? sekiz yüz seksen lira. sekiz yüz seksen liraya çok yakın olacağız ve oraya gelecek. Bir anda bunu dokuz yüz lira bin lirada da görebiliriz bu savaş durumu hali sebebiyle. Onu söyleyebilirim. Gram altında yükseliş son hızıyla devam ediyor ve edecek. Gördüğü yeri unutmayacak. bin elli bin yüzü gördüğü zaman da diyecek ki sen nesin diyecek ve bin lirayı tokatlayıp yukarı doğru devam edecek altın. Altın her zaman altındır. Sabreden her zaman kazanmıştır. sekiz yüz lira milattır, geriye dönüşü yoktur diyen tek kanalım ben. Birçok yerde farklı yorumlarda altın batacak, gidecek, dibe vuracak diyen birçok şeyler var. Oldu. Ya milleti korkutup işte abone kazanmak falan amaçlı olsa gerek. Biraz siyaset okumak, biraz e, uluslararası durumları okumak lazım. Altının neden etkilendiğini bilmek lazım. Yani iki bin yirmi iki yılında altın çok büyük çıkışlara ve yükselişlere gebe olduğunu düşünüyorum. İlk etap benim eğer nereye geleceğini soruyorsanız sekiz yüz seksen lira, belki üç haftadır söylüyorum. Bir aydır söylüyorum. sekiz yüzün çok çok altındayken sekiz yüz seksen liraya önce geleceğini söylemiştim ve gelecek.
Arkadaşlar videonun burasında kanalımıza buradan abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Bunu sık sık söyleyip yüz göz olmak istemiyorum ama söyleyin, söylemeyince de eyleme kalkmıyorsunuz. Söyleyince hatırlıyorsunuz orada bir miktar. Şu an o hatırlanacak yer. Şuradan basın arkadaşlar bir abonelik. Basın bakalım. Çok teşekkür ederim. Ayrıyeten Rose Coin hediyesi devam ediyor. yirmi sekiz Şubat'a kadar üç Rose Coin kazanıp arkadaşlarınıza da sonra siz kendi linkinizle onlara üçer Rose Coin kazandırabilirsiniz. Siz de iki Rose Coin kazanırsınız. Bir şartı şurtu da yok. Sadece kayıt olmanız yeterli. Bazı videolarda söylüyorum çünkü günü daraldı. yirmi sekiz Şubat'a kadar sonlanacak, yüz bin kişiyle sınırlı arkadaşlar. O ana kadar mümkün olduğu kadar Rose Coin kazanmalısınız diye düşünüyorum. Tekrar gram altındaki beklentimi söyledim. Gram altının orta bölümü şu an sekiz yüz otuz beş lira. Orayı bir destek sayabiliriz artık. sekiz yüz otuz beş lira. sekiz yüz elli lirayı kırmak üzere. Bu kanalın da daha yukarısına çıkacak demektir bu. sekiz yüz seksen sonra bin lira yolculuğu başlayacaktır. Peki Euro ne yapıyor? Peki bunlar böyle kuduruyor da Euro boş mu duracak? Euro boş durur mu? Elin parası değerleniyor habire. Kapattık. O da nereye bugün on beş yetmiş yediye iğne attı. Sonra bir parça geri çekildi. O da bir kritik seviye on beş liraya geçilirse demiştim. Yandı gülüm keten elva olur demiştim. At alan arkadaşlar Üsküdar'ı geçti. Geçmiş ola. At alan dün dedim daha videoda şu on beş yılan gibi sarmaşık sarılmış gibi sarılıyor demiştim. Geçtikten sonra yandı gülüm keten elva olur demiştim. Şimdi gideceği yer arkadaşlar bunu ben size söyleyeyim on altı buçuk. Yani doları on dört elli, eurosu on altı elli şimdiden hesaplayın arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. Bazı şeylerin lamı cimi olmaz. on beş lira elli sekiz kuruş var. O da o direnci de geçti. Artık yandı gülüm keten helva oldu diyebiliriz. Peki Küçük Emrah ne alemde? Küçük Emrah kaşları çatık, üvey baba zulmünde e, ezilen mahzun yüzlü Küçük Emrah'ımız yine de kendi kanalında yukarı doğru hareketlerine devam ediyor. Kanalın üst tarafı on bir, on seksen dokuz falan gibi. on seksen dokuz gibi geçiyor. Orayı geçerse önce on bir, sonra on üç, sonra yirmi. Ben bekliyorum. Lamıcımı yok. Bakın yukarı doğru kanala da burada sizin için çizdim. Bunun iyi haberi yani yukarı yükseliş devam ediyor. Kanalın orta noktası on altmış üçlerden geçiyor. Artık onun altına inmeden yukarı doğru on birleri, on bir buçuk, on ikileri zorlamasını beklemekteyim. Bitcoin cephesinde de arkadaşlar yapacak bir şey yok. Savaş tedirginliği, savaşı sevmiyor Bitcoin, kripto paralar. Dolayısıyla iniş hakim.
Bir miktar bugün bir tepki aldı. Yukarı doğru döndü. Buradaki destek seviyesinden otuz altı bin iki yüz elliden döndü. Tekrar şimdi artık otuz dokuz bin üç yüzü zorlamaya çalışacak. Gelen haberlere göre alım fırsatları da uzun vadede doğuruyor. Aslında altcoin'lerde, coin şeylerde kademeli alımlar için gayet uygun gözüküyor diye düşünüyorum. Coin'ler, evet, böyle Bitcoin piyasası düşüşte olduğunu söylememiz lazım. Kıymetli arkadaşlarım, videomu burada bitirirken hepinize sevgi saygı sunuyorum. Ancak kanalımıza abone olmanızı da istiyorum. Şuradan kanalımıza abone olun ki, e, abone sayımızı arttırıp daha çok kitleye sizin sayenizde, desteklerinizle ulaşabilelim diyorum. Hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Video altı görüşlerinizi ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gram altından kaç lira gelecek bekliyorsunuz? Benim dediğim gibi dolar on dört elli, euro on altı elli. Buna ne diyorsunuz bu fikre? Bunları mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Sevgi saygı sunuyorum. Hoşça kalın.